Mehdi biz sağdan mı inmiştik soldan mı inmiştik kanka ya?
Amcaoğlu bir tane yol var, anladın mı? Işıklı.
<laughs> Anladın ne?
Oradan düz gel. <laughs> Oradan düz gel.
Kanka
Servet biraz zor bulacak burayı. Şeyden kastım.
baba biz nereden neleri bulduk ya?
Kanka o geliyorsun ya, iki tane blok koyduğum yer var. Oradan gir. Oradan gireceksin, sonra sağa döneceksin. Aa dur, seni yanıma şimdi. Buldum programda beni.
Kanka sağdaki yoldan girdim. Bekle bekle dur dur.
Öyle Işınlıyor.
Yok kanka sakın. Yok yok sakın sakın dur.
Bak bak bak, elmasları falan hepsi gözüküyor burada aman koyayım. Işınlanmayayım mı?
Yok yok. Ben kanka Murat Han bulamaz dedi ya, ben bulacağım ya.
Ben bulamaz demiştin ya, bulacakmış.
Sen yine de ışınla boş.
<laughs>
Onda o fehim yok.
Ne diyor?
Sen gene de ışınla boş ver. <laughs>
<laughs> Doğru doğru söylüyor, garantiye al bak.
Oraya gelsinler.
Ama zahmet desene.
Şimdi buraya Rov diye yazsam kanka, sen direkt TP Rov diye yazsam yanıma mı?
Evet.
He? Alo?
Efendim canım.
TP Rov diye yazsam direkt yanıma mı geleceksin?
Galiba. Ama yazma bekle.
Ben yazmayayım mı?
Ya yazma gülüm.
Gelebilirsin demek.
Bence ışınla orayı videoda kesin amına. 500 saat yürüdüğü yolu izledim.
Yo yo, yürüdüğüm yolu niye izleteyim adama ya? Işın.
Yürüdüğüm yolu keseceğim diyor. Belki
Keseceğim orayı.
Işınlanmaya kes.
sona koyarım, belki biraz izlersin.
Yani yarım saat yürüyene kadar ışınlanmayı kesin. Doğru söylüyorum.
Servet duyuyor musun buradan?
Duyuyor şu an.
Duyuyorum.
Servet duyuyor musun ben?
Duyuyorum abi, duymaz mıyım?
Oğlum sende o fehim yoktu. Bırak adam ışınlansın.
Abi, abi ben nasıl ya?
Kesersin.
Siz beni tanımıyorsunuz. Abi gaz veriyorsunuz.
<laughs> Değil.
<laughs> Şu an gaza geldim. Aa elmas buldum.
Değil.
<laughs> Yolda elmas buldum.
Elmas bulmuş. Tamam sen yolda elmas bula bula gel.
<laughs> Bula bula geliyorum.
<laughs>
Mehdi benim eşyalardan alabildiğini al lan, kaybolmaz.
Mehdi sen cemdeyini sömürdü. Sen eşeğe koydu. <laughs>
Koymadı değil mi? Ya var ya, o alır ya.
Bütün elmasları aldı.
<laughs> Kurt adam.
Şimdi siz burada video mu çekiyorsunuz?
Hı hı.
Şimdi buradan bu videoyu izlemek. <laughs>
Abi bu arada buldum ya. Sizi üzeceğim ama.
Yolu buldun mu? Yine düşüp ölme.
Bul ama abi düşebilirim abi. Ona söz veremiyorum.
<laughs>
<laughs> Ona söz veremiyorum.
Lan Servet'in şeyleri gelir.
Ba.
Servet senin şeylerin gidiyormuş.
Benim şeyim gitmez.
Eşyaların gitti lan.
Kanka gitmez ya.
Burası bir birlik.
Oğlum Servet
Oğlum nereye çıkıyor?
<laughs> Oğlum sen portalı buldun mu?
Servet. <laughs>
Ya nasıl da ya?
Mehdi portalı buldun mu?
Çek şimdi.
Yo, Mehdican durup seni
Harbi misin?
tuvalet molası vermişti yeni.
Sen nerede öldün?
Ben ölmem diyecek.
Ölmedin ki, sen benim yanıma geldin.
Amcaoğlu ben bunların şeyini çalıştım.
Kanka benim öldüğüm yer neresiydi ya?
Bunlar... Kanka buradan üste çıkacağız gel.
Kanka ben öleceğim. Bak şuna bir el at. Oğlum beni bir tık korusan yeter ya.
Görüyor musun?
Çok bir şey istemiyorum. Adamsın.
Dur bir çörek yiyeyim lan, acımdan ölüyorum.
Nereden indik biz? Şuradan mı indik? Ananı sikeyim. Kanka bana bir balta malta bir şey, kılıç mılıç yok mu ya? <laughs> Allah razı olsun.
Neye attım sabahtan yerim?
Lan nasıl değmez? Git lan.
Headshot.
Biz nereden girmiştik Mehdi?
Gel gel buradan.
Bende headshot yok.
Body shot. Servet düştüğün yeri bilmiyorum oğlum.
Bilmiyorum abi.
Dikkat et düşersin ha.
<laughs> Düşme ha.
Dikkat et. Çok çok korkuttum anam. Amcaoğlu burada aş.
Ha buradan düşmüş.
Tam bu aşağı mı?
Bir daha.
Evet şuradan kaz istiyorsan. Bak buradan buradan.
Ay. Aynen oradan kalacağım.
Üstünden gaz git.
Çekil kanka. Kıyafetlerim orada değildir ama ya.
Gaz gaz devam et.
Başka? Yok mu bu? Bir şey yok burada.
Yok mu bir şey? Ciddi mi? O zaman oraya kadardı, oraya kadardı.
Yok kanka burada. Öyle mi? Ne bileyim kanka ya. İlk defa geldiğimiz yer olunca.
Niye almadın? Kurtaraydın.
Neyini kurtar?
Üstüm doluydu da.
Demir yok mu diyorsun?
Üstümde demir var. Ananız!
Oğlum sakin ol.
Ha! Ha! Ha!
Salak oldu.
Kanka.
Dur şuraya iki blok atayım da.
Ha, sen oraya çık. Tamam hadi gidelim. Diğer tarafta ne var?
Diğer taraf boş.
Bir şey yok. Gidelim tamam.
Çık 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 çıkmayı ha. Şey yok.
Ananı satayım.
Burayı açtım, yandaki kapıyı açtım.
Tamam oraya gidelim.
Servet'e söyle burada şey var.
Bu işi
Bu Dragon.
Chest var.
Tamam.
Bal şişesi.
End portalı. End portalını diyorum Murat abi.
Keşke iksir çıkaydı güç.
kaşar şişesi çık.
Bu ne lan?
Kır kanka orayı.
Ben zararını şeyler. Ben zararını şeyler.
Oğlum siktir.
Bir şey çıkmadı değil mi?
Edeceğim bu.
Bal şişesi çıktı kanka oradan.
E gidelim de. Gel.
Servet de sen milyon sandıkları sonradan mı?
Hmm.
Ne diyor?
Arkadan gelecek.
Diyor Servet de sen bulduğun şeyler sonradan mı buldun? Evet. <laughs> Ben burada bir şey çalıştır.
Arkadan gelecek.
Ha buradan üste çıktım. O spam şeysi var ya, o çalıştı.
Kanka keşke çalıştırmasaydı.
Ya yukarısı spamlı.
<laughs> Pardon, bu tarafta kapı yok muymuş amına?
Ama burada yine kazık mazık var.
Açın oğlum bir kapı.
O ne lan?
O blokları da kapının önüne koyarsınız.
Oğlum.
Uzaktan bulmanız için.
Alsan oğlum onu niye kırdın amına koyayım? O alttaki blokları alacaktın. Parlayan orada.
Bunu mu alacağım?
Evet.
Nasıl alacağım?
Bu da
Kırılıyor reis. Az önce kırılmıştı. <laughs> Bak.
Fayda.
Ana koydum ışıklar sön.
bir yere gidiyor mu?
Ben aşağı mı indim lan?
Yo. Ben aşağı inmedim kanki ya. Ben diğer odaları geziyorum. Gezelim, ortada buluşuruz.
Evet, hızlı gitme yine ölecek.
Gel başka yer yok ki. Üste çıkacağız ben.
Ne diyor? Hızlı git.
Sen direkt en üst.
Abimiz
Gel gel. Gel abi. Onu sikerim. Amcaoğlu gel şuradan blok koyak üstüyle çıkalım. Bu ne?
ne?
Burada bir tahta makta fıçı vardı, kırdım da. Bambu tahtası. Ananı sikim sanki ne verdin.
Valla ben şunları aldım.
Ben diyorum ki merdivandan çıkmaya.
Merdivenle kimse uğraşamaz ya. Ne uğraşırız? Buralarda bir şey yok galiba. Burada var bir şeyler.
Amcaoğlu burada da bir şey var. Abi bu ne?
Burası şaman odası mı değil? Buraya geliyorsun, büyüyü basıyorsun. Burada canavarlar çıkıyor, anahtar veriyor. O sandıktı. Orada olan var ya.
He.
O sandıktı. Onlar da sana item veriyor.
Bunu böyle alamıyorum şu an.
Alamaz.
Niye?
Anahtar yok ki.
Amcaoğlu ben şu an sıkıştım ya.
Siker.
Vurup kıracak.
Korkuttum ben amına koyayım.
Anneni sikeyim.
Ama
Beni yanına çeksene.
seni nasıl yapacağım?
Kanka isimleri ters yaz. Hani mesela TP Rowdy yazdıysan TP D'Artagnan sonra Rowdy yaz. Heh, adamsın.
Anan.
Gel.
Evet.
Kanka.
Öldü lan.
Aa!
<laughs>
Servet yine mi öldü?
Servet oldu, bu da olmuyor.
Neyse hazır gelmişken burada şey yapalım.
Ya Hamza abi açıklama yapsana yavrum. Daha adamın zırhı yoktu. Nasıl savaşsın abi?
Adamın zırhı yoktu, nasıl savaştı abi?
Şey yapın, elmasdır yap.
Servet
Bak gel bak burada sana.
Sen elmasları atsana. Elmasları atsana kanka sen.
Bak sana ne getirmişim amına koyayım ya, bak ya.
yine niye önüne girdin oğlum?
Ne getirdin oğlum?
Niye parlamıyor bu?
Niye parlamıyor bunlar?
Hayır bunlar parlamıyor amına. Müzik mi yapıyor?
Bu yanlış oldu.
<laughs> Oraya nasıl gideceğiz şimdi oğlum bir daha ya?
Hamburger.
<laughs>
Gel gel yolu biliyorum gel. Benden mum var, ne yapacağım mumu?
Yok yok.
Bekle abi, ben kendime bir
Nasıl yakayım? <laughs> Nasıl yakacağım bilmiyorum ki abi.
Şey onu koy, çakmak taşı var ya.
odunum var mı ya?
Çakmak taşı.
Odunum yok, çakmak taşım yok. Fıçı getirdim bu arada yine.
Örümcek götü.
İtemi fazla
Servet.
Kese ne işe bilmiyorum ki ben oğlum, kese nasıl yap?
deriyle
İçine şey koyabiliyorsun ki senin. Sen koyabiliyorsun.
kese yapsana oğlum.
Galiba havaya uçtu az önce.
Yok yok.
<laughs> Patla. Kese.
On Creeper'la savaş.
Oğlum kese yapsana yani.
Kese. Bir tane ip, bir tane de deri. Dur yapıp sana da getiriyorum ben.
Bir 4-5 tane yap.
Ananı sikeyim.
Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8.
8.
Tamam. Bir de ip mi? İp. Bu önümüzde çukur olan yerlerden o kadar korkuyorum.
Vallahi ben her an her an her yerden düşebilirim şu an. O kadar moralim bozuk ve agresifim.
<laughs>
Sen niye TP'yi nasıl geri bana attın ya? Kanka ters gidiyorsun sanki ama. Yo doğru gidiyorsun.
Buradan gelmiştik ya. Su vardı burada.
Doğru doğru. Diğer tarafta torç yokmuş.
Aynen.
Ama yolu bayağı iyi ezberlemişiz. Şaka maka. Orospu çocuğu amına kodumun piçi seni. Joe gibi vurdum aynı, gördün mü?
Burada da bir yer var ama.
Gel gel. Dikkat et lavlara kanks. Artık yeter, ölmeyeyim.
Buradan mı gelmiştik lan? Ya kafam çok karıştı reis. Nereden gittin lan oraya?
Gel. Gel bana bak. Nereden gittin diyor, gel diyorum. Kanka sağdan gelsene. Ha kazıyor mu? Heh. Gel. Evet buraya çıktık. Buradan nereye çıktık?
Her gelen oraya bir kere bakıyorum. Dikkat ettin mi reis?
Bura değil, bura değil. Üst tarafta bir yerdi ya.
Bura galiba, gel.
<laughs> Oraya nereye gittin? Nasıl gittin gel. Hayır bura farklı bir yer.
Aa! Lan!
Aa doğru.
Aa yok lan.
Ora lan ora.
Oradan da çıkılıyor da. Oranın üstü
Doğru diyor buranın.
Kanka benle sağ tarafa gelsene. Ananı sikeyim.
Ananı satayım.
Yok yok.
Düşürdü beni. Kanka o şeyi ışıklandırsana ya.
Kır kır.
Ha, siktir ben çıkamadım.
Aa bak anahtar çıktı, gördün mü? Heh. Şimdi o anahtardan git o yukarıdaki şeye.
Ana şeyi açabilir miyim şu an?
Heh.
Ay amcaoğlu pardon. Burası sen.
Aldın mı?
Pardon.
Tem experience'larımı aldın lan.
Aldım birazdan.
Onları almaya ne?
Experience ne?
Kanka level kaçsın mesela sen şu an?
Bilmiyorum ki amına koyayım.
İşte mesela o levelin yazıyor.
Ha zehirli ok mu?
Hayır.
Ne?
Levelim var kanka altta bak 1 2 3 yazıyor.
Levelim nerede yazıyor abi?
Abi.
Kanka envanterinin üstünde levelin şeyin yazıyor ya yeşille.
13'te. 13'te 13. Levelin 13.
Hadi sen bunları bilirsin lan.
Yo vallahi.
Bob ananı sikeyim. Orospu çocuğu var burada.
Ha 13. 13.
Tamam işte onun level puanını aldım.
O da demin gittiğin kasa vardı ya.
He. Biliyorum. Şurayı da işte.
Heh, ona git aç orayı.
Göte gelmiyor sonra.
Burada
<laughs>
anahtarı al eline. Tıkla.
Kanka burada da var ha sandık.
Bu değil o zaman. Başkası.
Aç lan kapıyı.
Gel gel burada da iki tane var. Can fulleyim.
Üste mi çıktın sen?
Üste çıktım.
Ananı sikeyim. Oğlum çıksana lan. Ananı sikeyim, az önce buradan gelmişim ya zaten. Orospu çocuğu kalkan tuttum. Dur kral, dur kral. Ananı sikeyim.
Dikkat et arkanda. Bundan niye anahtar çıkmadı bundan?
Yok.
Daha çıkmadı. Nasıl çıkmıyor ya?
Boğul oradan öl oç. İki tane anahtar aldım ama. Ondan almadım ama. Hayda bizim kasa mı yoksa reis?
Gel gel burada da var.
Nerede?
Aha bak ağzını açtı. Sen de var ha.
Aç ağzını. Al oğlum ağzına. O ne lan?
Evet.
Al işte veriyor, oradan bir şeyler veriyor, bakalım ne verecek.
Aha büyük kitap.
Ben doldum ha bu arada.
İşte
Doldum doldum doldum.
Taşlar atayım mı?
Her gelene patladım. Kanka buranın konumunu alalım mı? Oo, baş şeyi burada lan. Chest. Büyük chest burada.
Amcaoğlu büyülü kitap ipeksi dokun.
O ipeksi dokunuş. Bilmiyorum bize çok yarar mı ama.
Efendim abi.
Kanka bana saldırıyorlar çok feci.
Getiririm.
Kanka bana saldırıyorlar.
Yengen kim reis tam olarak?
Kanka. Oğlum etrafımı sardılar diyorum sana.
He, evet. Tamam. Tamam abi. Hadi görüşürüz abi. Ağzını açıyor.
bu değil. Bu bak bu kahverengidir, bu mavidir. Gördün mü?
Ha.
Arkadaşlar bunların umurunda değilim ben. Bu videoyu da burada bitirelim. Ben yine oraya mecbur koşacağım. Allah'a emanet.